Hangi tür ağrı kemik tümörünün habercisi olabilir? Acıbadem Kadıköy Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Doçent Dr. Selami Çakmak, özellikle akşam ve geceleri şiddetlenen tek taraflı ağrılarda zaman kaybetmeden bir hekime başvurulması gerektiği konusunda uyarılarda bulundu. Kemik tümörleri ilk aşamalarda sinsi özellik sergileyebiliyor. Örneğin tümör dışarıdan fark edilecek bir büyüklüğe ulaşıncaya kadar ağrısız bir seyir izleyebiliyor. Ağrılar ise sürekli ve hafif bir ağrı şeklinde olabiliyor. Hareket ve aktivite artışıyla şiddetlenmiyor. İstirahat halindeyken bile var olan ağrı akşam ve gece kötüleşebiliyor. Doçent Doktor Selami Çakmak, özellikle geceleri uyandıran tek taraflı kemik ağrısının kemik tümörünün sinyali olabileceğine dikkat çekerek, tümör çevresinde bulunan sinir dokusuna baskı yaparak o sinirin sorumlu olduğu bölgelerde uyuşma, karıncalanma ve kas güçsüzlüğü şeklinde de belirti verebiliyor. Ateş ve gece terlemesi de tümörün belirtileri arasında yer alabiliyor diyor. Her yaşta görülebilse de kemik tümörlerine çocuklarda ve ergenlik çağındaki gençlerde daha sık rastlanıyor. Çocuklarda büyüme daha çok diz çevresinde olduğu için bu tümörler özellikle diz eklemi çevresinde sık yerleşim gösteriyor. Osteosarkom daha çok büyümenin en aktif olduğu çocukluk çağında yaygın görülüyor. Ewing sarkom gibi kötü huylu tümörler 5-20 yaş arasında daha sık tespit ediliyor. Multipl miyelom ve kondrosarkom gibi diğer sık görülen kemik tümörlerine ise daha çok 50-70 yaş aralığında rastlanıyor. Her tümör dokusu kanserdir, yani yayılır ve kötü huyludur şeklinde bir kural yoktur diyen doçent doktor Selami Çakmak, kemik tümörlerinin asıl oluşum sebebinin henüz bilinmediğini söylüyor. Genetik yatkınlığın yanı sıra radyoterapi tedavisi alan hastalarda görülme riski daha fazla. Kötü huylu kemik tümörleri doğrudan kemiğin kendisinden oluşabiliyor ya da daha yaygın olarak meme, akciğer, böbrek ve prostat kanserleri gibi diğer organlara ait kanserlerin kemiğe yayılması şeklinde görülebiliyor. Kemiğin kendisinden kaynaklanan kötü huylu tümörler arasında en yaygın görülenler ise multipl miyelom, osteosarkom, Ewing sarkomu ve kondrosarkom oluyor. Kemik tümörlerinde kol ve bacaklarda ağrılı veya ağrısız bir şişlik de hissedilebilir. Bu durumda da zaman kaybetmeden hekime başvurmak gerekir. Doçent Doktor Selami Çakmak, bazen iyi huylu olsa bile kemiği ileri derecede zayıflatan bir tümörün kemikte kırılmalara neden olabildiğini vurgulayarak bu duruma patolojik kırık deniliyor diyor.
Kemiklerde görülen tümörlerin çoğunluğu iyi huylu tümörler oluyor. Genellikle fark edilebilir boyuta gelinceye dek belirti vermedikleri için sıklıkla başka sebeplerle çekilen röntgen, MR veya tomografi tetkiklerinde tesadüfen tespit ediliyor. Vücuda yayılma riskleri daha düşük olsa da iyi huylu tümörler bulundukları yerdeki sağlıklı kemikle yumuşak dokularda baskı ve tahribata yol açabiliyorlar. Dolayısıyla çoğunlukla tedavi gerektirmeseler de takip edilmeleri gerekebiliyor. Tanı konulma aşamasında doğru muayene, uygun tetkikler, tümörün tipi ve adını belirlemeye yönelik biyopsi, yani tümör dokusundan parça alınması işleminin doğru yapılması ise büyük önem taşıyor. İyi huylu kemik ve yumuşak doku tümörlerinin her zaman cerrahi olarak çıkarılmaları gerekmeyebilir. Ancak takip edilmeleri önem arz ediyor. Tümör bulunduğu kemikte büyümeye devam ederse, kemikte zayıflamaya neden olup kırılmasına yol açabilecekse ve çevresindeki damarla sinirler gibi dokularda baskı yapıp fonksiyon bozukluğuna yol açacaksa ameliyatla çıkarılması gerekebilir. Ameliyat gerektiren iyi huylu tümörlerin tedavisinde genellikle sadece cerrahi yöntem yeterli olurken kötü huylu tümörlerde ameliyatın yanı sıra kemoterapi ve radyoterapi yöntemine de başvurulabiliyor.